Ben annemle oynuyoruz. Kedi attım bir
Sen... Ah! <laughs> Nasıl korktun? Nasıl korktun öyle sen?
Bakmadım.
Korkmadın mı? Tamam, bir tane daha patlat o zaman. Bir tane daha patlat. Nasıl korktun? Hadi bakalım hangi rengini patlatacaksın? Ay! <laughs> Yine mi korktun? Patlat bakayım şimdi hangi rengi?
Hepsini patlatayım mı?
Patlat, sonra üzülmezsen patlatabilirsin. Ay! <laughs> Ay! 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 Hepsini patlatıyor ya. Ay! O çok sesli patladı. İnanmıyorum.
<laughs>
Ay! Oo, hepsini patlatıyor çocuklar Hamza. Ay, inanmıyorum. Oy! Vay, sarı balon. Aa! İnanmıyorum, onu da patlattı. Başka ne kaldı acaba? Kırmızı balon bitti mi? Bitti galiba. Hii, orada bir tane mor balon kalmış. Aa, hepsini patlattı şimdi bunları. <laughs> İnanmıyorum, her yer balon. Patlak balon.
Bir tane de var mı?
Ne var mı? Başka yok galiba. Hepsini patlattın.
Ne patlatayım?
Bir şey patlatamazsın artık. Balonların hepsini patlattın. Şimdi ne patlatabilirsin?
Ne patlatayım?
Şimdi davul çalsana biraz arkadaşlarına. Hadi davul çal görsün arkadaşlarım. Bugün zaten Ramazan ayındayız değil mi anneciğim? Davulcu abiler geziyor ya. Güm güdü güm güdü güm güdü güm. Hadi kürdan aldım ben Hamza'dan. Davul çalacak Hamza size çocuklar.
Ay sana da balon alalım. Yine.
Yine mi? Gene mi patlatalım?
Evet.
Tamam. Gene alalım, gene patlatalım. Güm güm. Yavaş yavaş. Tamam, sıkıldın mı hemen?
Ay bir o patlatabilirim.
Bir daha patlatamayız çünkü yok artık balon.
Vay vay vay.
Hepsini patlattın ya.
Vay vay vay.
Bak bakayım bir yere saklanmış mı? Bakalım bir yere saklanmış mı? Ara bakayım saklanmış mı balonlar bir yere? Hiçbir yere saklanmamışlar. Hepsini patlatmışsın. Uy, kocaman balonmuş o, patlamış. Aa, doktorun balonunu da mı patlattın? Doktor amcanın sana verdiği balonu.
Hı?
Hmm, ondan mı patlattın? Çok zevkli değil mi anneciğim? <laughs> Patlak balon şişmez oğlum. Şişmez anneciğim, şişmez. Şimdi patlak balonları kaydır bakayım topla. Kaydır bakayım patlak balonlar kayabilecek mi?
Aşağıya.
Hepsini mi alacaksın? Nasıl alacaksın hepsini? Al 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 al. Al. Bakayım. Onları kaydır bakalım sadece. Koy bakalım, kayacak mı?
Yok. Yok.
Mavi patlak balonlar. Hamza sizi nasıl patlattı ama ya. Çok eğlenceliydi ya. Bir sürü balonu patlattı. Ver bakayım. Aa, pembe balon.
Ben nasıl patlattım?
Nasıl patlattın? Koy bakalım kayacaklar mı patlak balonlar?
Uuu, yaşasın.
Balonlarımı koyacağım, üstünden koyacağım.
Üstünden kayacaksın.
Hı.
Tamam. Kay bakalım. Koy bakalım, kay bakalım.
Hepsini koyacağım.
Hepsini koyacaksın. Hepsini nasıl toplamak zor olur ama sana.
Patlamak zor değil. Şurada.
Bak şimdi nasıl topluyor ya.
Şurada da.
Orada da mı varmış? Orada da mı varmış?
Ya yıkama.
Orada da varmış. Birazcık daha varmış. Yeterli bence. Kayabilirsin artık. Oo, bir sürü balon çöpü oldu orası. Rengarenk. Buradaki pembe balonu da attım. Tamam tamam artık kay artık. Hamza. Hadi kay anneciğim bakayım. <laughs> Hadi kay bakalım nasıl kayacaksın. Oo, kay patlak balonlar. Oo, yine dağıttı bunları ya. Aa, yaramaz çocuk bu. Yaramaz Hamza. Yaramaz Hamza. Hadi hoşçakalın arkadaşlar. Hamza hoşçakalın arkadaşlar yapalım. Yaramaz Hamza. Hoşçakalın çocuklar. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederiz. Bay bay.